Vur o zaman telleri özgürcesin, milli egemenlik türküsüdür bu. Dinle bak, kulak ver türkünün sesine, milli egemenlik ülküsüdür bu. Şimdi de okulumuz 3 sınıf öğrencilerinden Ayşe Naz Kılı'nın 23 Nisan adlı şiirini okuyacaktır alkışlarınızla.
23 Nisan. 23 Nisan, yurdu koruyan, yarını kuran sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolunu tut, Türklüğe umut sen ol çocuğum. Bizi kurtaran öndere inan, sözünü tutan sen ol çocuğum. Bugün küçüksün, yarın büyürsün, her işte üstün sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurduna güven sen ol çocuğum. Sen bize ekmeksin, havasın susun. İyice kulak verin, dinleyin susun. Tarih yazdığı koca bir ulusun, milli egemenlik öyküsüdür bu. Şimdi okulumuz 1A sınıf öğrencisi Arda Yılmaz'ın 23 Nisan adlı şiirini okumak üzere huzurlarınıza davet ediyorum.
23 Nisan. Bugün ne mutlu bize, haydi hep gülsenize. Müjdeler denize geldi 23 Nisan. Sokaklar dolu bayrak, yollar kurumuş tak. Şöyle bir etrafa geldi 23 Nisan.
Diyor ki küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepinizin geleceği biri, gülüsünüz, yıldızsınız, memleketi asıl ışığı boğacak olan sizsiniz. Şimdi Zeynep Niye Çetintaş arkadaşımızın 23 Nisan adlı şiirini okumak üzere huzurlarınıza davet ediyorum.
23 Nisan, biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. 23 Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı. Verelim hep el ele, yükseltelim vatanı. Şimdi benim ve arkadaşlarımın hazırlamış olduğumuz Hayat Bayramı Olsa ve Sev Kardeşim şarkılarını dinleyeceksiniz.